Dolgu maddeleri botokstan farklı işlemler. Elinizde bir dolgu maddesi var. Ve bunu direkt olarak bir yere enjekte ediyorsunuz, iğneyle veriyorsunuz ve orada yaptığı dolgunluğu gözünüzde görüyorsunuz. Yani etkisi hemen anında gözüken bir tedavi. Piyasada kullanılan değişik dolgu maddeleri türleri var. Aslında çok fazla sayıda var. Ama benim tercih ettiğim, alerjik reaksiyon yapma ihtimali en düşük olan dolgu maddeleri insanın zaten derisinin içinde bulunan uzun zincirli bir şeker türevi. Buna hyaluronik asit deniyor. Değişik markalar yapıyor. Bunların işte kendilerine göre bir takım iddiaları ve farklılıkları var. Ama şu anda kullanılan dolgu maddeleri genellikle saydam, ince iğnelerle verilebilen, derinin değişik tabakalarına verilebilen bu hyaluronik asit türevleri. En çok kullanıldığı bölgeler genellikle derin kırışıkların olduğu dudak çevresi, kaş kenarında içi boşalmış, dolgunluğu kaybetmiş olan dokular. Bazen göz altında bazı noktalara verilebilir. Kullanımı nispeten o kadar yaygın değil. Ya da başka bir yerde, herhangi bir yerde bir çukurluk, bir çizgilenme, dudak kenarlarının kenarlarında bir çizgilenme varsa buralara bu dolgu maddeleri enjekte edilebilir.